Merhaba sevgili çocuklar, bugünkü dersimizin konusu kesirleri sıralama. İlk olarak 1 bölü 5, 1 bölü 10 ve 1 bölü 13 kesirlerini sıralıyoruz. Örnek olarak yazdığım kesirler birim kesirlerdir. Birim kesirlerin payı 1'dir. Payı 1 olan kesirler birim kesirlerdir. 1 bölü 5, 1 bölü 10 ve 1 bölü 13 kesirlerini sıralıyoruz. 1 bölü 5, 1 bölü 10 ve 1 bölü 13 kesirlerini model üzerinde gösteriyoruz. Bütün 10 eşit parçaya bölünmüş bir parçasını taradık. Bu 1 bölü 10. Diğer model 5 eşit parçaya ayrılmış bir parçasını taradık. 1 bölü 5. Şekil 13 eşit parçaya ayrılmış bir parçasını tarayalım. Bu da 1 bölü 13. Taralı alanların büyüklüklerine baktığımızda en büyük 1 bölü 5 büyüktür. Daha sonra 1 bölü 10. En küçük parça 1 bölü 13'tür. Bütün 13 parçaya ayrılmış, bir parçası taranmış. Birim kesirlerde payda küçüldükçe kesirin değeri büyür. Paydası büyük olan birim kesir daha küçüktür. Burada 1 bölü 13 kesirinin paydası büyüktür. Bu birim kesir daha küçüktür. 1 bölü 6, 1 bölü 3 ve 1 bölü 10 birim kesirlerini büyükten küçüğe doğru sıralıyoruz. Birim kesirlerde payda küçüldükçe kesirin değeri büyür. Buradaki büyük olan kesir 1 bölü 3 büyüktür 1 bölü 6'dan. En küçük kesir paydası büyük olan kesirdir. 1 bölü 10. 1 bölü 11 küçüktür soru işareti. 1 bölü 7 sıralamada soru işareti yerine hangisi yazılamaz? A şıkkında 1 bölü 6, B 1 bölü 8, C 1 bölü 9, D 1 bölü 10. Hangisi yazılamaz? 11 ile 7 arasındaki sayıları yazabiliyoruz. Paydası en büyük olan en küçüktür. Paydası küçük olan kesirin değeri daha büyüktür. Burada 1 bölü 8, 1 bölü 9 ve 1 bölü 10 yazılabilir. Yazılamayan kesir A şıkkındaki 1 bölü 6 kesridir. 1 bölü 6 kesri 1 bölü 7 kesrinden büyüktür. O yüzden 1 bölü 6 kesrini yazamayız.
Kesirleri sıralama konusunda payları eşit kesirleri sıralıyoruz. Payları eşit kesirlerde paydası küçük olan kesir daha büyüktür. Yine aynı, bu da birim kesirlerde olduğu gibi aynı kural. 2 bölü 5, 2 bölü 7 ve 2 bölü 6 kesirlerini büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Payları eşit kesirlerde paydası küçük olan kesir büyük. Burada paydası küçük olan kesir 2 bölü 5 kesri. 2 bölü 5 kesri büyüktür 2 bölü 6 kesrinden. En küçük kesir paydası büyük olan kesirdir. 2 bölü 7. Burada şöyle düşünelim. Bütün daha fazla parçaya bölünmüş. Bütün 5 parçaya bölünmüş. Yine bir bütün 6 parçaya bölünmüş. Bir bütün 7 parçaya bölünmüş. Daha fazla parçaya bölündüğü için burada daha küçük pay elde edilir. O yüzden bu kesir 2 bölü 7 kesri 2 bölü 5 ve 2 bölü 6 kesrinden daha küçüktür. Bu örnekte tam sayılı kesirleri sıralıyoruz. Paylar eşit. 2 tam 1 bölü 2, 2 tam 1 bölü 6, 2 tam 1 bölü 3 kesirlerini sıralıyoruz. Payları eşit kesirlerde paydası küçük olan daha büyüktür. Burada paydası küçük olan kesir 2 tam 1 bölü 2 kesri. 2 tam 1 bölü 2 büyüktür. 2 tam 1 bölü 3. En küçük kesir paydası büyük olan kesir. 2 tam 1 bölü 6 kesri en küçüktür. Paydaları eşit kesirleri sıralarken bu sefer paya bakıyoruz. Payı büyük olan kesir daha büyüktür. 3 bölü 6, 2 bölü 6 ve 5 bölü 6 kesirlerini küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. Burada paydalar eşit. Paylara baktığımız zaman payı büyük olan kesir daha büyüktür. Bu kesirlerin arasında payı büyük olan kesir 5 bölü 6 kesridir. 5 bölü 6 kesri büyüktür 3 bölü 6. Burada en küçük olan kesir 2 bölü 6 kesridir. 4 bölü 9, 2 bölü 9 ve 6 bölü 9 kesirlerini büyükten küçüğe doğru sıralıyoruz. Paydaları eşit. Paydaları eşit kesirlerde payı büyük olan kesir daima büyüktür. Burada payı büyük olan kesir 6 bölü 9 kesridir. 6 bölü 9 kesri büyüktür. Daha sonra 4 bölü 9. Bu kesirler arasında en küçük kesirimiz 2 bölü 9 kesri.
2 bölü 5, 4 bölü 15, 1 bölü 3 kesirlerini sıralıyoruz. Burada kesirlerin payına ve paydasına baktığımız zaman birbirine eşit değil, paylar eşit değil veya paydalar eşit değil. Birinin paydası diğerinin katı olan kesirleri karşılaştırırken ilk önce sadeleştirme veya genişletme yapılır, paydalar eşitlenir. Buradaki örneklerde bu şekilde paydalar 5, 15 ve 3, 2 bölü 5 ve 1 bölü 3 kesrinin paydalarını 15'e eşitliyoruz. Bunu şöyle yapıyoruz. 2 bölü 5 kesrini paydasını 15 yapabilmek için payı ve paydayı 3 ile çarpıyoruz. 1 bölü 3 kesrinin de paydasını 15 yapabilmek için 5 ile çarpıyoruz. 2 bölü 5 kesrini şöyle yazalım. 3 ile genişlettik. 3 ile 2'yi çarpıyoruz. 2 çarpı 3, 5 çarpı 3, 2 kere 3 6, 5 kere 3 15. Yeni kesrimiz 6 bölü 15. 1 bölü 3 kesrini 5 ile genişlettik. Payı ve paydayı 5 ile çarpıyoruz. 5 kere 1 5, 5 kere 3 15. 2 bölü 3 kesri 6 bölü 15. 1 bölü 3 kesri de 5 bölü 15. Şöyle yazalım. 6 bölü 15, 4 bölü 15 ve 5 bölü 15. Paydaları eşitledik. Paydaları eşit kesirleri sıralarken paya bakıyoruz. Payı büyük olan kesir daha büyüktür. Burada payı büyük olan kesir 6 bölü 15. Büyüktür 5 bölü 15, 4 bölü 15. Diğer bir örnek 11 bölü 18, 5 bölü 9, 4 bölü 6. Yine birinin paydası diğerinin katı olan kesirler. Burada 18, 9 ve 6. Paydaları eşitleyebilmek için yine genişletme işlemi yapıyoruz. 5 bölü 9 ve 4 bölü 6 kesirlerin paydasını 18 olarak genişleteceğiz. 5 bölü 9.
5 bölü 9 kesrini 2 ile genişletiyoruz. Payı ve paydayı 2 ile çarptık. 2 kere 5 10. 2 kere 9 18. 10 bölü 18. Daha sonra 4 bölü 6 kesrini paydası 18 olacak şekilde 3 ile genişlettik. 3 kere 4 12. 3 kere 6 18. 11 bölü 18, 10 bölü 18 ve 12 bölü 18 kesirlerini sıralıyoruz. Paydaları eşit kesirleri sıralarken payı büyük olan kesir daima büyüktür. Kesirleri genişlettik. 5 bölü 9, 10 bölü 18 oldu. 4 bölü 6 da 12 bölü 18 oldu. Kesirleri sıralayalım. Paydaları eşit kesirlerde payı büyük olan kesir daima büyüktür. Yani 12 bölü 18 kesiri büyüktür. 12 bölü 18 büyük. 11 bölü 18, 10 bölü 18. Bu şekilde paydaları eşit kesirlerde payı büyük olan kesir daima büyüktür. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle kesirleri sıralama konusunu işledik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.